Sevgili dostlar merhabalar. Hepinize sevgiler, saygılar. İlker Semiz ben. Bu kısıtlamalar nedeniyle biz <laughs> köye kaçtık. Köydeyiz. Köyü güzel. Gerçekten de hayat doğada. Kuş sesleri, yeşillikler, ağaçlar. Ee, akşam yemeği için de bir hazırlık yapacağız. Ee, bir abimiz bize mermerde tavuk önerdi. Bir mermer parçası bulduk. Becerebilirsek e, <laughs> mermer üzerinde tavuk pişireceğiz. Biliyorsunuz bizde mangal kültürü var. Ama herhalde bu mermer olayı bu mangalın yerini alacak diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım becerebilirsek. Ee, bir ocak oluşturduk. İki taş ortasında güzel kuvvetli bir ateş yaktık. Bir mermer blok vardı elimizde. Şimdi ben bazılarında gördüm, mermer için özel böyle bir aparat yapmışlar. Bir demirin içerisine yerleştirmişler mermer çatlar diye. Valla bizim mermerimiz sağlam, çatlarsa öyle bir şey yaparız. İlk defa yapacağım. Dedim sizlerle de paylaşayım. Aslında böyle bir yemek muhabbetleri paylaşmayı çok sevmiyorum ama en azından hepimiz bir mangal yapıyoruz canım. Yani o kadar da değil. E, farklı bir şey olsun dedim. Bu arada arkamda gördüğünüz bir armut ağacı. Çiçek açmış, çok güzel. Doğa böyle güzel. Beraber becerebilirsek yapalım. Ateşimiz yanıyor ama şöyle kalın ve kuru odunlardan özellikle seçiyorum. Çünkü ateşi bol olsun dediler. Ateşi bol olsun ki sonrasında herhalde daha şey atmayacağız herhalde. Daha odun atmayacağız. Onun közünde taşta ısındıktan sonra olay devam edecek diye düşünüyorum. İnşallah becerebiliriz. Tavuk, tavuğumuz da marine ediliyor şu anda, hazırlanıyor. Böyle bir mermer levhası bulduk. Ay, çok ateşi besliyorum şöyle. Biraz mermer bel verdi gibi, <laughs> İnşallah çatlamaz. Isınsın iyice. Sonra üstüne etleri döşeyeceğiz. Şöyle her yere yayın da her yer ısınsın. Bu işle ilgili <laughs> bir de çok önemli bir şey daha söyleyeyim. Bir e, <laughs> göbekli olmamakta fayda var. Eğil kalk. Nefes nefese kaldım ya. Heh, devam ediyoruz. Odunlarımız da bol, kayınpeder bayağı istif yapmış.
Evet, şöyle büyük odunlardan güzel bir ateş yaktık. Köz de oluştu. Bayağı bir köz oluştu. Fakat dediğim gibi mermerimiz biraz bel verdi ortadan. <laughs> İnşallah kırılmaz. Ee, mermeri çok güzel temiz yıkadık önce. Ateşin üstüne öyle koyduk. Şimdi de yine bir sileceğiz. Bu işte közler uçan tozları alacağız. Daha sonra da sıvı yağla güzelce bir yağlayacağız. Ondan sonra tavuğu üstüne dizmeye başlayacağız. Evet, güzelce temizledik. Şimdi mermerimize yağ süreceğiz. Eşim de yardımcı oluyor bu arada. Hem kamera çekip hem mermer temizleme, yağlama işini yapamadım. Destek almak zorunda kaldım. Peçeteyi yağladık. Aslında üstüne de dökebilir miyiz bilmiyorum da. Peçeteyi yağladık. Şimdi güzelce her yerini siliyoruz ama çok sıcak. Evet. Yani eti korken şu sesi duymanız lazım. Ah, coz. O telefonum eriyecek be. Çok sıcak gerçekten de. Durum öyle. İşte çevireceğiz sürekli. Sonra biraz kalabalığız. Şu anda Erzincan'da da akşam vakti. Ee, işte fazla bir sos yapamadık. Soslu seven var, sevmeyen var. Gördünüz değil mi? Herkese Can Erzincan'dan selamlar.